Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hala arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi evimdeyim arkadaşlar. Şehrimize bir bela geldi arkadaşlar. Korkunç ay geldi. Bakın tam olarak şurada korkunç ay var arkadaşlar. Korkunç ay gerçekten çok kötü. Şu anda yanımda da arkadaşlar. Tüm şehir topladım. Bakın burada Emre, Büyücü, Steve. Bu adını söylemeyeceğim kişi var. Memati, Keko, Bebek Surat, Polat Alemdar. Sonra Recep İvedik var. Aç zombi burada arkadaşlar. Hepsi korunmak için geldi buraya tabii ki arkadaşlar. Arkadaşlar bakın orada duruyor işte korkunç ay arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir yaratık korkunç ay. Şurada arkadaşlar. Onu nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz. Dışarı çıkan herkesi şeye çeviriyor. Bir dakika. Bir saniye ya. Sanki biri eksik. Kasiyer yok. Kasiyer kız yok. Annem vallahi o nerede la? Olamaz. O da orada kaldıysa kötü şeyler olabilir. Onu birimizin kurtarması lazım. Büyücü, bana bir koruma sihiri yapar mısın? Tamam. Hokus pokus. Artık 50 saniye boyunca koruma sihirin var. Tamam. Çıkayım şöyle. Kasiyer kız neredesin? Ho ho ho. Hayır arkadaşlar olmaz. Korkunç ay beni kendine çekiyor. Hayır. 50 saniye boyunca burada duracaksın. Hayır. Kaçmalıyım. Aa, kaç kaç kaç. İçeri gireyim çabuk. Hastaneye girdim. Heh. Siz burada korunuyorsunuz değil mi? Kasiyer kız burada mı? Hayır burada değil. Dur bir doktorun odasına bakayım. Yok burada da panda var. Olamaz arkadaşlar. Kasiyer kız nerede? Doktor kasiyer kızı gördün mü? En son galiba korkunç onun içine çekmişim ne? Eyvah arkadaşlar. Ha, olamaz 50 saniyem dolmak üzere kaçmam lazım. Hiçbir yere kaçamazsın. Hayır ha, çabuk gireyim. Kapa şu kapıyı. Arkadaşlar ne yapacağız ya biz? Büyücü şu korkunç şeyi gönderemez misin? Gönderemem arkadaşlar. Eğer bu durumu çözmek istiyorsanız arkadaşlar Steve biliyormuş. Steve sen biliyorsun değil mi? Anne vallahi biliyorum ama önce kanalıma abone olsunlar. Arkadaşlar Steve'in kanalına abone olursanız bir şey olur. Söylermiş değil mi Steve? Evet annem vallahi. Arkadaşlar Steve'in kanalının linki açıklamadadır. Neyse arkadaşlar şimdi nasıl çözeceğiz? Yorumlara yazın. Şimdilik burada kalmaktan başka çaremiz yok. Recep İvedik sen şu osuruğunla onu yenemez misin? Ya kuru fasulye var mı? Yok kuru fasulye. Baba baba kuru fasulye olmadan nasıl yapacağım la? O zaman nükleer bombası yapsana oğlum yapamam. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Bye.